Kapaklı ilçemizin simgesi efendim. Merhaba arkadaşlar, canlar, dostlar. Tekirdağ ilimizin Çerkezköy'den sonraki ilçesi ve Saray ilçesinden önceki Kapaklı ilçemiz efendim. Yeni oluşum olan, sanayinin merkezi olan ilçedeyiz efendim. Burada her yörenin insanları var efendim. Her ilimizden, her şeyinden fabrika bölgesi olduğu için şey var. Yaklaşık 150 bine yakın nüfusu var efendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kapaklı ilçemize ismini veren Kapaklı kuyudayız efendim. Bunun hikayesi çok özel bir hikaye. Kapaklı ilçemiz Osmanlı İmparatorluğu'nun 34. padişahı olan Sultan II. Abdülhamit An zamanında kaynak suyun üstüne kapatılarak kuyu haline getirilen Kapaklı Pınar denilen yerdir burası efendim. Daha sonra burası Kapaklı Pınar köyü olmuştur. Ve daha sonra da burası zamanla Kapaklı ilçesi olarak şey olmuş, 1986 yılında belde, kasaba ve daha sonra ilçe olmuştur efendim. Kapaklı ilçemizde Kazak Gölü, Ekizler Gölleri vardır efendim. Çok güzel. Burası ayrıca ekoturizm için çok önemli noktalardan biridir. Ayrıca Kapaklı ilçemizde çok özel bir türbe vardır. Kallı Mahallesi'nin Nasuh Baba Türbesi vardır efendim. Bununla beraber Kapaklı ilçemizin en önemli günü, en büyük festivali olan Kazak Gölü Festivali vardır. Bu yazın Temmuz ayının sonlarında başlıyor. Yaklaşık bir hafta sürüyor. Kültür var, sanat var, eğlence var, gösteriler var efendim. Güzel el sanatları var efendim. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Kapaklı ilçemizin simgesi olan, burada yetkili kişilerle görüştük. İleri günlerde çok güzel buraya restore yapacaklar. Daha anlamlı, daha güzel olacak. Herkesin uğrak noktalardan biri efendim. Burası Ramazan aylarında ve diğer festival aylarında kültür sanatın, eğlencenin olduğu yer efendim. Çok geniş bir alan efendim. Bu geniş alanımızda da, güzel meydanımızda da böyle oturma yerleri var efendim. Burada seyircilerimiz, halkımız oturuyorlar güzelce. Kültür sanatı izliyorlar. Gösteriler oluyor festivalde. Çok yoğun oluyor. Ayrıca burada ücretsiz internet var efendim. Herkesin çok sevdiği, gönül rahatlığıyla memnun olduğu yerlerde. Türkiye Cumhuriyeti Kapaklı Belediye'mizin yaptığı sosyal hizmetler efendim. Arkadaşlar, Kapaklı ilçemizde futbol, spor olarak bisiklet artı Avrupa Hareket Haftası her türlü spor yapılıyor. Müzik, kültür, sanat var, ses yarışması var. Gençler için çok özel var. Ayrıca Kazak Gölü'nün şeyinde de, festival şeyinde de bisiklet yolu var efendim.
Kapaklı gerçekten kültür, sanat ve spor çok güzel, çok güzel alanlar olan nadir ilçelerimizden biri efendim. Türkiye Cumhuriyeti Kapaklı Belediye'mizin yaptığı sosyal hizmetler var efendim burada. Her sene önce öğrencilerimiz ve gençlerimizin herkesin ücretsiz Wi-Fi var efendim. İnternet var. Biliyorsunuz internet zamanımızın vazgeçilmez temel ihtiyaçlardan biridir. Tarihi ağaçlarımızın ve ulu çınarlarımızın olduğu yer. Burası Recep Güven Aile Çay Bahçesi efendim. Çok güzel. Yeşilliğin ortasında çok güzel. Evet arkadaşlar, Kapaklı ilçemizin ana caddesinin her tarafında böyle çok güzel yeşillikler var, ağaçlar var, güzel ışıklandırmalar var. Özellikle akşamları bunlar çok güzel oluyor. Gerçekten Kapaklı'da mümkün oldukça yeşillikler her yerde var efendim. Çay bahçemizin ve parkımızın iç tarafı efendim çok güzel. Burada 50-100 yıllık ağaçlarımız var, uçurumlarımız var. Her taraf yemyeşil efendim, böyle güzelce. Herkesin rahatça nefes aldığı, çay kahve içtiği çok özel bir yerlerden biridir. Bu çay parkımız içinde çok özel bir çaycı var efendim. Semaver çayı. Sırf bu çay için Türkiye'nin her tarafından gelebilirsin. Burada çay içen her zaman buranın yolunu buluyor efendim. Burası Kapaklı'nın çok özel Recep Güven Parkı içindeki çok özel çaycı. Kenan Usta'nından bir bardağından çay içer. Bu çayın tiryakisi oluyorsunuz efendim. Burası evet bağımlılık yapıyor arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Herkesi bu Recep Güven Parkı'ndaki Semaver Çay'ın olduğu parka bekliyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun. Kapaklı ilimizin en büyük camisi efendim, külliyesi. Şu anda yapım aşamasında, ileri günlerde hizmete girecek. O zaman canlı canlı çok güzel çekimler yapacağız. Tarihi camimiz ve ibadetlerimiz efendim. Kapaklı ilçemizdeki merkez camimiz efendim. 1903 yılından beri bize miras kalan tarihi eserlerden biri efendim. Amin. Amin. Tarihi merkez camisi efendim. Kapaklı ilçemizin 1903'ten günümüze kalan camimiz. Bahçesi efendim. Evet arkadaşlar. Kapaklı Belediye'mizin çok güzel bir düzenlemesi yaptı. Kaldırımın kenarlarında güzel oturma yerleri var. En güzeli böyle yayalar için çok güzel yolları yapar efendim. Gerçekten çok güzel. Hem sağda hem solda var efendim. Biliyorsunuz ki engelliler, hayvanlar ve tabiat bizim için çok önemlidir. Her yer engelsiz istiyoruz. Ayrıca böyle cadde kenarlarında çok güzel çiçekliklerimiz var. İlaveten ağaçlarımız var efendim. İleri zamanlarda bunlar çok büyüyecek. Ulu çınar olacaklar efendim, çok güzel. Bu caddemize Kapaklı ilçemizin en önemli caddelerden biri efendim böyle. Çok güzel. Merkez camimizin olduğu cadde efendim, çok güzel. Meydanlık.
Çınarımız yaklaşık 50-100 yıllık Ulu Çınarımız efendim. Evet arkadaşlar, Merkez Camii'nin Kapaklı merkezindeki karşısında çok süper bir süpermarket var. Güler yüzlü hizmetler var. Güler yüzlü çalışanlarımız var. 365 gün 24 saat indirimli ve düzenli indirimli fiyatlar var. Bir gün değil 365 indirimli şey efendim. Merkez Camii'nin tam karşısında süpermarket efendim. Herkesi bekliyoruz buraya. Arkadaşlar Kapaklı ilçemizde çok özel bir yerde. Pınar Bulvarı üzerinde çok güzel bir çay evimiz var, kahvehanemiz var. Kültürü ve sanatı çok meraklı olan bir iş yerimiz efendim. Gerçekten bunları çizene, emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Buranın sahibi resimde gördüğümüz dedemiz efendim. Esas meslek çobanlık ama daha sonra kahve açarak böyle kültür sanatı herkese hizmet ediyor. Ayrıca bedava günlük gazeteleri dağıtıyor. Kahvehanenin girişi efendim, balkonu. Ayrıca dedemiz ay yıldızı, kırmızı beyaz Türk bayrağı aşığı olan bir dedemiz. Dedemiz ayrıca Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk aşığı olan dedemiz 6 yıl önce rahmetli olmuş, nur içinde yatsın. Şimdi oğlu ve torunları devam ediyor. Gerçekten kültüre, sanata çok duyarlı olan bir esnaf arkadaşımız. Hayırlı işler diyelim, yollar açık olsun. Yeşilçam sanatçılarımız, emekçilerimiz Kapaklı ilçesinde efendim. Ana cadde üzerinde Kapaklı ilçesinde. Sanatçılarımız sonsuza dek yaşıyorlar efendim. Hepsi ölümsüz sanatçılarımız. Evet aile arkadaşlar, burası çok özel bir yer. Ne olur buraya gelin. Burası Kapaklı ilçesindeki Bulvar Caddesi önündeki çok özel bir yer. Yeşilçam sanatçıların olduğu yer çok güzel bu. Buradaki tüm sanatçı ölümsüzce yaşıyorlar. Evet, karşımızdaki sanatçıların ölümsüz evi. Ayrıca bunu çizen tüm emekçilere, sanatçılarımıza, emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Arkadaşlar burası çok özel bir yer. Ailece güzelce yiyeceğiniz, çok kaliteli hizmetin olduğu, güler hizmetin olduğu ve çok lezzetli yemeklerin, lezzetlerin olduğu bir yer. Çok güzel de müziği olan bir yer efendim. Evet arkadaşlar, burada her yerde sanat var. Her yerde sanat var. Burada bir kat aşağısı olan özel bir yer. Bu sırada ölümsüz sanatçımız Barış Manço'nun şarkıları yayınlıyor efendim. Bu da Türkiye'nin en iyi filmi olan Tarık Akan ölümsüz sanatçı Yol filmi. Ölümsüz roman, ölümsüz film efendim. Dudaktan kalbe. Ölümsüz filmlerde ölümsüz sanatçıların eseri Yılanların Öcü. Tarihi eserlerimiz, tarihi eşyalarımız. Aziz Nesin'in en güzel romanı Zübit, Kemal Sunal, ölümsüz sanatçımız. Türk sinemasının bir numaralı filmi efendim. Dünya televizyonlarına, dünyaya konu olan film. Dünyayı kurtaran adam. Ölümsüz sanatçımız Cüneyt Arkın. Arkadaşlar kültür sanatı seviyorsanız, kaliteli yemek istiyorsanız sizi Kapaklı İlçesine bekliyoruz. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Afiyet olsun. Biliyorsunuz ki kültür sanat varsa Kırmızı Elma 05 oradadır efendim. Çağı değiştiren, bir çağı kapatıp bir çayı açan Fatih Sultan Mehmet, İstanbul olan Fatih Sultan Mehmet'in çok özel içeceği efendim. Sadece Kapaklı ilçesinde, Kapaklı özel bir yerde efendim. Bulvar yolu üzerinde, caddesinde efendim. İbrahim kardeş, bunun ismi nedir?
Bunun ismi Helik abi. Fatih Sultan Mehmet 1452 yıllarında Bulgar sınırında bunu alıyor. Güzel bir pazar yolunda beğendiği için alıyor ve özellikle bunu kullanıyor. Çok beğendiği bir kadehtir.
Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim.
Sağ ol. Kapaklı ilçemizin Kapaklı Atatürk Kültür Merkezi efendim. Çok güzel. Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından yapılmış tarihi bina efendim. Kültür Merkezi'nin girişinde efendim Atatürk'ün tarihi resimleri ve posterleri var efendim. Kapaklı ilçemiz kültür sanat olarak spora çok iyi tesisleri ve çok güzel tarihi binaları var efendim. Kapaklı ilçemizde ayrıca çok güzel parklar var. Çocuk alanı oynama yerleri var. Spor alanları var efendim. Herkesi Kapaklı ilçemize, Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesine bekliyoruz efendim. Çok özel sürprizimiz de var. Çok özel gezeceğiniz yerler var. Bir sonraki de videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın efendim. Güler yüzü nezaketinize, ilginize, desteklerinize, aboneliğinize ve yorumunuza sonsuz teşekkür ederim. Bizi izlemeyi, takip etmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın, sakın unutmayın, sakın unutmayın. Teşekkürler, teşekkürler. Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma 05 kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Hayvanlarımız için, yani dostlarımız olan hayvanlarımız için özgürlük alanları istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nden, yerel yönetimden, muhtarlıklardan, devlet kurumlarından, şirketlerden, vakıflardan ve derneklerden parklara, ormanlara, meralara, yeşil alanlara dostlarımız için, yani hayvanlarımız için özgürlük alanları istiyoruz. Sosyal sorumluluk projesinin çok etkili, çok sesli olması için arkadaşlar en az 10 tane arkadaşınızı YouTube kanalı Kırmızı Elma 05'e davet ediniz. Davet ediniz, ediniz. Bu özel videomuzu her yerde paylaşın, her yerde paylaşın. Çok seslilik için ve çok etkili olmak için arkadaşlar en az 10 tane arkadaşınızı, dostunuzu, akrabanızı Kırmızı Elma 05 YouTube kanalınıza davet edin. Davet edin, davet ediniz.